Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar. Merhabalar efendim. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ancak günün gelişmelerine geçmeden önce bülten içerisinde yer alan haberlerden bazı başlıkları getirelim ekranlarınıza.
Bugün Düzce'de iş adamları ile bir araya gelen Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati, Türkiye'nin ekonomik gelişimiyle ilgili yapılan son çalışmalar hakkında bilgiler verdi. AK Parti Kadın Kolları Genel Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Türkiye genelinde anaokulu sıralamasında 58. olan Düzce'nin son 5 yılda 6. sıraya yükseldiğini söyledi. Seçim meydanlarında sosyal ya da halkçı belediyecilik vaatleri veren pek çok yerel yönetim ve belediye başkanı süreç içerisinde sınıfta kalırken Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce örnek projeleriyle gönüllerde taht kurmayı başardı. MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, ormanlara ve tarım ürünlerine zarar veren gal arısı ile ilgili olarak ne gibi önleyici tedbirler alındığını Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye sordu. Kazançlarını üzümden sağlayan mahallenin yarısı kendi ailesi gibi gördükleri bir aracı tarafından dolandırıldı. Mahallede 24 kişinin üzümlerini alıp parasını ödemediği iddia edilen şahıs ardında 1 milyon 300 bin TL'ye yakın borç bırakarak kayıplara karıştı. Tarım ve Orman Bakanlığı 81 ilde gıda denetim seferberliği başlattı. Düzce'de de yapılacak olan ve 4 gün sürecek seferberlikle binlerce işletme denetlenecek. Sakarya'nın Karasu ilçesinde İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından trafikte 5 dakika mola hayat kurtarır sloganıyla etkinlik gerçekleştirildi. Düzce Belediyesi başta şehir merkezinin trafik yoğunluğunun azaltılması olmak üzere ulaşımdan kaynaklı kirliliğin önüne geçmek için alternatif güzergah çalışmalarını sürdürüyor. Akçakoca Çayağzı sahil mevkiinde 2 metre boyunda yunus balığı tüfekle vurularak öldürülmüş halde sahile vurdu. Biteksan Düzcespor Ziraat Türkiye Kupası 3. tur eleme maçında bugün deplasmanda Hekimoğlu Spor'la karşılaştı. Penaltılara giden karşılaşmada tur atlayan taraf Trabzon Hekimoğlu Spor oldu. Ayrıntılar ve daha fazla haber için Oxijen TV Ana Haber başlıyor.
Sevgili izleyenler, bugün Düzce'de iş adamları ile bir araya gelen Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati, Türkiye'nin ekonomik gelişimiyle ilgili yapılan son çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Hazine ve Maliye Bakanlığı her hafta düzenli olarak belirlenen şehirlerde iş dünyası buluşmaları gerçekleştiriyor. Bu haftaki buluşma ise Düzce'de gerçekleştirildi. Ticaret ve Sanayi Odası'nın önderliğinde düzenlenen İş Dünyası buluşmalarına Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati, Düzce Valisi Cevdet Atay, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin, Belediye Başkanı Faruk Özlü, ilgili kurum ve kuruluş temsilcileri ile iş insanları katılım sağladı. Açılış konuşmasını yapan TSO Başkanı Tuncay Şahin, Düzce'de 5 organize sanayi bölgesinin bulunduğunu belirterek başladığı konuşmasına şöyle devam etti.
Sayın Valim ve Bakanım, vekillerim sayesinde gümrük kurduk Düzce'ye. İnşallah Kayseri, Balıkesir ve üçüncüsünü burada kuracağız. Ticaret Sanayi Odası olarak.
Buluşmanın Düzce'de yapılmasından dolayı mutlu olduğunu dile getiren Düzce Valisi Cevdet Atay ise burada Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımız Nurettin Nebati Düzce'ye ciddi anlamda katkı sağlayacaktır diye konuştu.
Çok değerli Sayın Nurettin Nebati Bey'in ilimize ciddi anlamda katkı sağlayacağını, iş dünyasına katkı sağlayacağına olan umudum nettir. Kendisi pratik çözümleri olan ve iş dünyasından gelen bir insan olarak, aynı zamanda şimdi Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı olarak mutlaka Düzce'mize yol gösterici, bazı konularda tedavi edici, bazı konularda mevcut durumun daha iyiye götürücü önerileri olacaktır.
Daha sonra söz alan Maliye ve Hazine Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati, Büyükelçilerin açıklamasına yönelik konuşarak geçtiğimiz günlerde bir takım büyükelçiler ve onun içerideki destekçileri uluslararası hukuku çiğneyecek bir adım atmışlardır. Ama unuttukları bir şey var. Türkiye bugün artık hizaya çekilecek bir ülke konumunda olan bir ülke değildir dedi. Merkez Bankası'nın hamlede bulunarak 200 baz puanlık bir düşüş gerçekleştirdiğini dile getiren Nebati sözlerini şöyle sürdürdü.
Kamu bankaları malum peşi sıra faiz indirimini açıkladılar. Konut kredi faizlerinde %1,37 olan oran aylık 1,29'a, ticari kredi faizlerinde de 200 baz puanlık bir düşüşe kadar bir indirime gittiler.
Düzce İş Dünyası Buluşma Toplantısı Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati'nin konuşmasının ardından basına kapalı olarak devam etti.
AK Parti Kadın Kolları Genel Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Türkiye genelinde anaokulu sıralamasında 58. olan Düzce'nin son 5 yılda 6. sıraya yükseldiğini söyledi. Keşir, eğitim yatırımlarını çok önemsediğinin de altını çizdi.
AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ve eşi Semiha Yıldırım, Türk Kızılay'ının 81 il 81 Kızılay Anaokulu projesi kapsamında yaptırılan Kaptan Altay Altuğ Kızılay Anaokulu'nun açılışı için dün Düzce'ye geldi. Açılış törenine katılan AK Parti Kadın Kolları Genel Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir yaptığı konuşmada Düzce'de eğitim alanında yatırımlar yapılmasını önemsediğini belirtirken 99 depreminde eğitim kurumlarının çoğunu kaybetmiş olan Düzce'de taş taş üzerine koyan herkese teşekkür etti. Keşir, Düzce hızla gelişen ve nüfusu artan bir şehir ve bu anlamda eğitim yatırımları bizler için son derece önemli şeklinde konuştu.
Genç bir şehiriz, Türkiye'nin en genç şehriyiz ama hızla büyüyoruz, nüfusumuz hızla artıyor. Ve bu anlamda eğitim yatırımları bizler için son derece önemli. 5 yıl önce Düzce ana sınıfında, anaokulu sınıfında 58. sıradaydı ne yazık ki. Bu 5 yıl içinde yapılan işte eğitimcilerimizin destekleri, biz siyasilerin o anlamda gayretleri, Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle ve bu son açılan anaokuluyla birlikte, aldığı öğrencilerle birlikte çok şükür artık Düzce anaokulu sıralamasında, Türkiye sıralamasında 6. sıraya yükseldi. 5 yılda geldiğimiz yer burası. 99 depreminde ne yazık ki %80'i, yani eğitim kurumları dahil %80'i yıkılmış bir şehiriz biz. Onun için taş taş üstüne koyan herkesten Allah razı olsun diyorum. İyi ki varsınız.
Sevgili izleyenler, seçim meydanlarında sosyal ya da halkçı belediyecilik vaatleri veren pek çok yerel yönetim ve belediye başkanı süreç içerisinde sınıfta kalırken Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce örnek projeleriyle gönüllerde taht kurmayı başardı. Danimarka'da Sakarya'nın bisiklette marka olduğunu tescilleyen bisiklet kenti ödülünü alan Yüce, işte vizyon ve tanıtım budur dedirtti.
Bizim bu gurur hepimizin Türkiye'm. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Uluslararası Bisiklet Birliği UCI tarafından dünyada sayılı şehre verilen bisiklet kenti unvanını Danimarka'nın Odense şehrinde yapılan ödül töreniyle aldı.
Sosyal belediyecilik anlamında bölgenin en atak ve yaratıcı belediyesi olan Sakarya Büyükşehir Belediyesi son olarak bisiklet alanındaki yatırımları ve ev sahipliği yaptığı organizasyonlarla kenti önemli bir başarıya taşıdı. Türkiye'yi böyle prestijli bir törende temsil eden Başkan Yüce, kazanılan başarının haklı gururunu yaşarken Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek vizyon sahibi ve proje dehası bir başkan olduğunu kanıtladı.
So congratulations to Sakarya.
Bu Sakarya şehrine Uluslararası Bisiklet Derneği'nin ve Birliği'nin vermiş olduğu bisiklet dostu ünvandan dolayı çok değerli Sayın Başkan'a ve heyetine Sakaryalılar olarak, Türkiye olarak şükranlarımı arz ediyorum.
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin aldığı ve Uluslararası Bisiklet Birliği tarafından dünyanın sayılı kentlerine verilen bu ünvan Yüce ile birlikte Sakarya'nın bu alanda artık bir marka olduğunu da tescilledi.
So congratulations to Sakarya.
Danimarka'da gerçekleşen ödül töreninde yaptığı konuşmada dünyanın adeta bir minyatürü olan kültürel mozaiği ve çeşitli milletlerin kültürlerini büyük bir barış içinde sevgiyle, muhabbetle yaşadığı bir şehirden geliyorum. İsmi Sakarya diyerek hem başarılı bir belediye başkanı olarak kendini hem de ilk olan projeleri hayata geçirdiği şehrini tüm dünyaya tanıttı.
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Uluslararası Bisiklet Birliği UCI tarafından dünyada sayılı şehre verilen bisiklet kenti unvanını Danimarka'nın Odense şehrinde yapılan ödül töreniyle aldı.
So congratulations to Sakarya.
MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz ormanlara ve tarım ürünlerine zarar veren gal arısı ile ilgili olarak ne gibi önleyici tedbirler alındığını Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye sordu.
Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündem dışı söz alarak son günlerde Düzce'de de tarım ürünlerine zarar veren ve çiftçileri tedirgin eden gal arısına karşı ne gibi önlemler alındığı ile ilgili önerge sundu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin yazılı olarak cevaplaması için sunduğu önergede Yılmaz, Amerikan beyaz kelebeği gibi gal arısının da yurt dışından gelerek ormanlarımızı ve tarım ürünlerini tehdit ettiğini belirtti Yılmaz. Kestane ağaçlarının kurumasına yol açan ve halk arasında katil arı olarak bilinen gal arısı, Düzce, Bartın, Kastamonu ve Sinop illerimizde ortaya çıktığı görülmekte. Türkiye'de ilk kez 2014 yılında Marmara bölgesinde tespit edildi. Karantina tedbirlerine rağmen 2018 yılında bu bölgeden Aydın ve İzmir üzerinde kestane gal arısı galleri bulunan kestane fidan satışı yapıldı. Dolayısıyla da ağaçlarda birçok hastalık tespit edildi derken Bakan Pakdemirli'ye kestane ağaçlarını kurumakla tehdit eden gal arısı için bakanlıkça ne gibi önlemler alındığını, kestane ağaçlarına bu denli zararı olan gal arısının insan sağlığını tehdit edip etmediğini, tehdit ediyorsa ne gibi zararları olduğunu sordu.
Mahallenin yarısını dolandırdı diyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, Sakarya'nın Geyve ilçesinde kazançlarını üzümden sağlayan mahallenin yarısı kendi ailesi gibi gördükleri bir aracı tarafından dolandırıldı. Mahallede 24 kişinin üzümlerini alıp parasını ödemediği iddia edilen şahıs ardında 1 milyon 300 bin TL'ye yakın borç bırakarak kayıplara karıştı.
İddiaya göre yaklaşık 24 üzüm üreticisi 5 yıldan beri iş yaptıkları aracı tarafından 1 milyon 300 bin lira dolandırıldı. Daha önceki zamanlarda verilen ürünlerin paralarını aldıklarını belirten mahalleli, Ağustos'un ilk haftasından Ekim ayına kadar üzümleri vermelerine rağmen paralarını alamadıklarını dile getirdiler. Bu zamana kadar bir sıkıntı yaşanmadığını ancak verdikleri üzümlerin parasını alamadıklarını dile getiren mahalle halkı durumu yetkililere bildirerek suç duyurusunda bulundu. Umutlarını üzümden gelecek olan paraya bağlayan mahallenin yarısı yaşadıkları mağduriyetin giderilmesi için yetkililerden yardım istedi. Yaklaşık 260 bin TL'ye yakın alacağının olduğunu söyleyen Davut Uyar, B.Ö. isimli şahsın kendilerini dolandırdığını iddia ederek benim 260 bin TL'ye yakın alacağım söz konusu dedi.
Üzümde ödemeler yavaş yavaş kesilmeye başladı, azalmaya başladı. Gün geçtikçe ödemeler daha da azaldı. Mesela benim kendimin 260 bin liraya yakın bir alacağım söz konusu. Toplamda 24 hane var buna mal yapan. 24 tane müstahsil. Toplamda 1 milyon 300 bin lira sadece bizim kendi köyümüze bir borcu var. Yani bunları ödemiyor şu anda.
Uzun bir süredir çalıştıkları şahsı kendi köylüleri gibi yakın gördüklerini ancak şahsın 24 haneyi 1 milyon 300 bin liraya yakın dolandırdığını ifade eden muhtar Suat Sünger, benim köyümden yaklaşık olarak 1000 ton mal aldı. Yarısından fazlasını ödedi ancak 400-500 ton kadar üzümün parasını ödemedi şeklinde konuştu.
1 milyon 300 bin lira şey dolandırıldık yani. Benim köylüm mağdur. Biz devletimizden yardım istiyoruz. Savcıyla suç duyurusunda bulunduk. Herkes bulundu yani. 24 kişi gittik. Geyve Cumhuriyet Başsavcılığı suç duyurusunda şey yaptık yani, bulunduk yani. Biz bunu kendi köylümüz gibi gördük. Maalesef bizi kandırdı yani. Benim köylüm mağdur. Köyümüzde en az 20-25 kişi arıyor. Herkesi engellemiş yani.
Şahsın kendisine bir türlü ulaşamadıklarını ve devletten yardım istediklerini aktaran Ahmet Keskin ise üzüme bakıyoruz, yetiştiriyoruz, tam sezon zamanında böyle üzücü bir olay geldi başımıza dedi.
Bunlara kapıldık, adam baştan bir verdi. Kira zamandan beri çalışıyor, veriyordu. Son zamanlarda vermedi paramızı. Kaçtı gitti. 1 trilyon 350 milyar zarar uğradı, köyü zarara uğrattı. Telefondan da ulaşılmıyor. Parayı da vermedi. Hiçbir yerde yok kendisi. Bütün gelirimiz üzüm bizim. Başka gelirimiz yok yine. Devletten yardım bekliyoruz.
Sevgili izleyenler, Tarım ve Orman Bakanlığı 81 ilde gıda denetim seferberliği başlattı. Düzce'de de yapılacak olan ve 4 gün sürecek seferberlikle binlerce işletme denetlenecek.
Denetimlerin yılın 365 günü sürdüğünü belirten Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli bunun haricinde zaman zaman böyle kampanyalar yaptıklarını belirtti. Toplamda 7300 kontrol personeli ve güçlü altyapılarıyla bu denetimlere devam ettiklerini aktaran Pakdemirli şöyle konuştu. Bizim 41 kamu, 104 özel laboratuvarımız var. Bu denetimler hem üretim hem satış hem de restoran, lokanta ve kafe benzeri toplu tüketim noktalarını kapsıyor. Türkiye'de 720 bin kayıtlı gıda işletmesi var. Bunların hepsi bir şekilde kontrol altında. Bu personelle 2019'da 1 milyon 216 bin denetim yaptık. Pandemi döneminde de bu denetimleri arttırarak devam ettirdik. 2020'de 1 milyon 357 bin denetim yaptık diye konuştu. Pakdemirli ayrıca tüketicimiz şüphe duyduğu, endişe ettiği veya birebir karşılaştığı kötü bir durumla alakalı olarak mutlaka ilgili birimlere şikayetlerini bildirsinler dedi.
Evet, yeniden Sakarya'dayız. Sakarya'nın Karasu ilçesinde İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından trafikte 5 dakika mola hayat kurtarır sloganıyla bir etkinlik gerçekleştirildi. Etkinlik kapsamında sürücülere çeşitli ikramlarda bulunuldu ve trafik kurallarına ilişkin bilgilendirici slayt izletildi.
Karasu İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından D650 karayolunda trafik yaşam çadırı kurularak trafikte 5 dakika mola hayat kurtarır sloganıyla etkinlik gerçekleştirildi. Etkinlik kapsamında sürücüler durdurularak kendilerinden 5 dakika mola vermeleri rica edildi. Sürücülere çeşitli ikramlarda bulunularak trafik kurallarına ilişkin bilgilendirici slayt izletildi. Gün boyu süren uygulama alanını Karasu Kaymakamı Ahmet Naci Helvacı, İlçe Emniyet Müdürü Halil Akyol, İlçe Jandarma Komutanı Teğmen Hasan Alataş, Trafik Şube Müdürü Mete Tozlu ziyaret etti. Uygulamaya ilişkin açıklama yapan Karasu Kaymakamı Helvacı, bu uygulamanın amacı sürücüler arasında farkındalık oluşturmak dedi.
Burada ifa edilen etkinlik ulusal bir faaliyetin Karasu versiyonu olmayıp bizatihi buradaki ilgili arkadaşlarımızın il jandarmayla da koordineli olarak oluşturmuş oldukları bir etkinlik. Bu etkinliğin amacı farkındalık oluşturmak sürücüler açısından. Bu farkındalık da başta 5 dakikalık mola hayat kurtarır konseptin içerisinde yer alan yorgun bir şekilde çok uzun süre araç kullanmamak hassasiyeti temelli alkol, cep telefonu, kemer başta olmak üzere diğer duyarlılıkları artırmak amacıyla yapılmış.
Yapılan uygulamadan çok memnun kaldıklarını belirten sürücü Bülent Nahya ise şunları söyledi.
Yapılan uygulamadan çok memnun kaldım.
Bunun devamını istiyoruz. Her zaman böyle olursa tabii ki yolcularımız daha memnun kalacaklardır.
Bir diğer sürücü Sevim Berberoğlu ise böyle bir programın düzenlenmesi ayrıcalık olmuş diye konuştu.
Çok güzel bir program. Hani gerçekten her insanın zaten bunu bilinçli bir şekilde yani bunu söylediklerinize dikkat etmesi gerekiyor. Ama böyle bir programın da düzenlenmesi ayrıca bir ayrıcalık olmuş. Gerçekten çok beğenildi yani, çok güzel.
Düzce Belediyesi başta şehir merkezinin trafik yoğunluğunun azaltılması olmak üzere ulaşımdan kaynaklı kirliliğin önüne geçmek için alternatif güzergah çalışmalarını sürdürüyor.
Düzce Belediyesi tarafından Mart ayında başlatılan Kuzeybatı Çevre Yolu'nu Hal Kavşağı'na bağlama çalışmalarının 5 kilometreden oluşan ikinci etabına yönelik altyapı çalışmaları hızla sürüyor. Hızlı bir şekilde çalışmalarını devam ettiren müdürlük 5 kişilik gruplar halinde 3 ekip, 3 iş makinesi, 4 kamyonla Fen Lisesi önünden Çamköy Kavşağı'na kadar sürecek olan ikinci etabın çalışmalarına hız verdi. Belediye Başkanı Faruk Özlü bölgede çalışmaların hızlı bir şekilde devam ettiği ve kısa sürede tamamlanacağını kaydederek kendi öz kaynaklarımızla sürdürdüğümüz altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Alternatif yollara yönelik yaptığımız çalışma neticesinde şehir merkezimizin yoğun trafik yükünün azaltılmasını hedefliyoruz. Ek olarak bu çalışma ulaşımdan kaynaklanan hava kirliliğiyle mücadelemize de büyük katkı sağlayacak. Hava kalitemiz artacak. Düzce'nin artan trafik yükünü göz önünde bulundurarak farklı alternatif yollar için değerlendirme ve proje çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.
Evet, Düzce Belediyesi hizmete yeni açtığı parklarla yeşili ve huzuru bir araya getirerek şehirde yeni yaşam alanları oluşturmaya devam ediyor. Son olarak Aşağı Yahyalar Mahallesi'nde hizmete açılan park özellikle çocukları sevindirdi.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün mahalle sözleşmeleri kapsamında verdiği her mahalleye park sözü yerine getiriliyor. Belediye ekipleri park ihtiyacının karşılanması için çalışmaları yürütürken belirlenen alanlarda park yapımını hızlandırıyor. Mahallelerle ilgili tüm bilgileri kent bilgi sistemi ile belirleyen Park ve Bahçe Müdürlüğü ekipleri ardından imar planına göre park için ayrılan alanlarda çalışmalarını başlatıyor. Bu çerçevede Aşağı Yahyalar Mahallesi'nde 1521 metrekare alanı değerlendiren ekipler alanın 550 metrekaresini yeşil alan olarak vatandaşların kullanımına açtı.
Çocuklar için oyun gruplarının olacağı yeni parkta vatandaşların nefes alabilecekleri oturma grupları da yerleştirildi. Park alanlarını artırarak gençlerin de spor aktiviteleriyle kendilerini geliştirmeleri ve serbest zamanlarını verimli geçirmeleri amaçlanıyor. Aşağı Yahyalar Mahallesi sakinlerinden Ali Çırak park ihtiyaçlarını gideren Başkan Özlü'ye minnettar olduklarını kaydederek sitemizin ve bölgenin böyle bir parka ihtiyacı vardı. Mahallemizdeki 170 hanenin bu parka ihtiyacı vardı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
Sağ olsun başkanımızla ve Park Bahçeler Müdürlüğü'yle bir görüşmemiz oldu, yazışmalarımız oldu. Böyle bir eksikliğin mahallemizde olduğunu kendilerine ilettik. Onlar da sağ olsunlar bizim ihtiyaçlarımız doğrultusunda öncelik gösterdiler. Durumu değerlendirerek sıralamaya aldıklarını geçen yılda bize bildirdiler. Şu an parkımız yapıldı. Gayet güzel oldu. Sitemiz 9 bloktan oluşuyor. Dolayısıyla 170 küsür hane var. Böyle bir parkın burada ihtiyacı vardı. İnsanların böyle bir parka ihtiyacı vardı. Ayrıca parktan sonra Sayın Başkanımız imar işleri, fen işlerinin bölgemizde eksik olan kaldırım çalışması, aydınlatma gibi konulara da değinirse, onda bir an önce yapılırsa çok memnun oluruz. Herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu kez Akçakoca'dayız. Çünkü Akçakoca Çayağzı sahil mevkiinde 2 metre boyunda yunus balığı tüfekle vurularak öldürülmüş halde sahile vurdu.
Çayağzı sahilinde ölü yunus balığı görenler balığın yanına yaklaşınca sırt bölgesinde tüfekle ateş edilerek açılmış saçma izlerinin olduğunu gördü. Yaklaşık 2 metre uzunluğundaki Yunus'un kurşunlanarak öldüğünü iddia eden olta balıkçıları durumu belediye ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine belediye ekipleri ölü Yunus'u kaldırmak için çalışma başlattı.
Ve spor. Sevgili izleyenler, Bitexen Düzce Spor Ziraat Türkiye Kupası 3. tur eleme maçında bugün deplasmanda Hekimoğlu Spor'la karşılaştı. Penaltılara giden karşılaşmada tur atlayan taraf Trabzon Hekimoğlu Spor oldu.
Bitexen Düzce Spor Ziraat Türkiye Kupası 3. tur eleme maçında deplasmanda Hekimoğlu Spor'la karşılaştı. Golsüz biten 90 dakikanın ardından maç uzatmalara gitti. Uzatma dakikalarında ilk golü Hekimoğlu Spor buldu.
Bu golün ardından genç yetenek Furkan Temizsoy durumu 1-1'e getiren golü attı ve maç penaltılara gitti.
1-1.
Penaltılar sonucu Hekimoğlu Trabzonspor 5-4'lük galibiyetle tur atlayan taraf oldu.
Bültenimizin sonunda her akşam olduğu gibi hava durumu var. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre ilimizde ve bazı illerimizde beklenen hava sıcaklıkları şöyle olacak. Ankara güneşli 18 derece, Bolu 15 derece, Düzce güneşli 17 derece, İstanbul 17 derece ve Sakarya güneşli 17 derece olacak. Evet, bültenimizi kapamadan hemen hatırlatalım. Erol Tayhan ve Nevzat Çingirt'in birlikte hazırlayıp sundukları Oksijen Kulis programı gelecek ekranlarınıza. Programın bu akşamki canlı yayın konu Saadet Partisi Düzce İl Başkanı Tahir Çengel olacak. Oksijen Kulis bu akşam canlı yayında saat 21'de bu ekranlarda diyelim ve ana haber bültenimizi burada noktalayalım. Sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.